Sevgili Zasparagas takipçileri, bugün İstanbul Üsküdar'dayız. Vatandaşlara gündeminizde ne var diye soracağız. Ben Zeynep Koç, hadi başlayalım. Ha bu arada hasta da değilim, alerji. O yüzden böyleyim. Bu dipnotla ne yaparsanız yapın. Vatandaşın gündeminde ne var?
Gündemimizde emekli maaşları artsın.
Emekli maaşları. Ne kadar olmalı sizce?
Ha. En az şu anki ortama göre yirmi olması lazım.
Asgari ücretin de üstünde istiyorsunuz.
Evet.
Olur mu sizce?
Yapmazlar sanmıyorum.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Biz de aynısı.
Emeklinin yüzü ne zaman gülecek?
Ne zaman para verirse o zaman o zaman gül.
Bu hükümet gitmeden gülmez.
Vermeyince yüz güler mi?
Sayın Erdoğan nasıl değerlendiriyorsunuz? Emeklileri bu süreçte çok düşündü mü, az mı düşündü?
Az oldu, az tabii. Bir, bir şey çalışabilsek çalışacağız.
Çalışabilsek çalışacağız dediniz.
Evet, bu yaşta.
Yaşınız kaç?
Yaşım yetmiş yedi.
yetmiş yedi yaşında çalışmak.
Evet, ne yapayım, yetmezse ne yapacağım?
Allah yardımcınız olsun.
Allah'ım sağ ol.
Teşekkür ettik.
Allah sizden de razı olsun ki soruyorsunuz sokağa, şey yapıyorsunuz da dinliyorlar.
Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Yoksa inanmazlar. Yukarıyı biliyorsun. Sizlerin sayesinde bir şey olursa olur, olmasa olmaz.
Teşekkür ettik yorum.
Ne et olmuş?
Biz teşekkür ederiz.
Etin kilosu olmuş.
beş tane harften oluşuyor. Yukarı dediğiniz şey beş tane harften oluşuyor. Söyleyeceklerim bu kadar.
Ne demekti bu?
Onun adamı belli oluyor.
Ya ben anlayamadım ne demek istediğini bu arada.
Gidenin adamı.
Size de soralım. Vatandaşın gündeminde ne var diye soruyoruz.
Ben şimdi kendi halimi anlamıyorum ki vatandaşın halinden ne anlayayım ben? Çünkü kafa gitmiş bu devlet şeyin yüzünden.
Politikalar yüzünden.
Bu, tabii onların yüzünden gitti. Hepimizin kafası gitmiş.
Teşekkür ederim. Merhaba.
Merhaba, konu ne?
Nasılsınız?
Sağ ol, konu ne, program ne?
İyisinizdir. Vatandaşın gündeminde ne var diye soruyoruz.
Vatandaşın gündeminde açlık var, sefalet var, başka yokluk var, mahvolduk gitti.
Diyorlar ki bu memlekette açım diyen yalan söylüyordur.
Kim diyor? Hep, hep borçla yaşıyoruz.
Vatandaş.
Borçla yaşıyoruz, borçla.
Ne kadar borcunuz var?
Bana göre ne bileyim borçlansam iki yüz, iki yüz elli geçer.
Bin milyon.
Milyon, milyon.
iki yüz elli bin T L'den bahsediyoruz değil mi?
Evet, evet. Ne?
iki yüz elli bin T L.
iki yüz elli bin T, yedi yüz elli bin verecek durumumuz da yok. Bittik, bittik.
Konuyu şuraya bağlayacağım. yüz bin T L kredi kartı limiti olanlar yedi yüz elli lira vergi ödeyecek.
Tamam. Ödemek de istemiyoruz. Ödeme öyle bir şey de yok. Haraç yok. Haraç olur. Haraç. Harçta değil, haraç olur.
Ödemek istemiyorsunuz.
Yok öyle bir şey de yapamazlar. Ödemek de istemiyoruz.
Teşekkür ettik yorumunuz için. Size de soralım.
Biz teşekkür ederiz. Aynısı, aynısı.
Sizde durumlar nasıl? Memnun musunuz hayatınızdan?
yedi yüz elli diyor.
Yok yok, ben hiç hayatımdan memnun değilim. Çünkü Tayyip Recep, Recep Erdoğan acından ölüyor. Milletin acılığını düşünmüyor. Yerde karıncadan vergi, bilmem şundan vergi, bundan vergi. Onun yaptığı en büyük terbiyesizlik bu halka. Böyle söyleyeyim. Bu halka en büyük terbiyesizliği yapıyor. Suriye'den gelen, oradan gelen, buradan gelen vergisiz hepsini bize. Bu ne terbiyesizliktir, ne küstahlıklar, ben de anlamıyorum.
Daha önce Sayın Erdoğan'a oy vermiş miydiniz?
Bu kadar söyler yeter. Ona oy veren Müslüman değil ki. Ben Müslüman, ben öyle diyorum.
Estağfurullah, onu da demeyelim.
Boynumda geçse öyle diyorum. O zaten Müslüman değil.
Onu da demeyelim.
Hadi ben konuşturmayın.
Biz Neyse. Vatandaşın gündeminde ne var diye soruyoruz. Gündeminiz neyle meşgul?
Güzel bir yaşantı yaşamıyoruz, onu biliyorum.
Emekli misiniz?
Emekliyim.
Emekliliğiniz hayalinizdeki gibi mi peki?
Emekli, emekliyim ama ben bur- burada al, almıyorum. Emekli Almanya'da arıyorum.
Nerede?
Almanya'da.
Almanya'dan alıyorsunuz.
He.
Almanya'dan gelen emekli maaşı Türkiye'de size yetiyor mu?
Yetmiyor.
Yetmiyor. Ne kadar alıyorsunuz? Ayıptır söylemesi, merak ediyorum.
Ben beş yüz lira alıyordum Mart'ta o zaman.
beş yüz euro.
Şimdi de yedi yüz euro alıyorum. Yani benim kirama yetmez. Kirama yetmez. Orada da kira bin beş yüz liradır. Mark, şey, euro olarak. Ben üç yüz lira veyahut da yedi yüz lira alırsam neyle geçineceğim? Almanya'da olsun, burada olsun. Geçinmek zor.
Peki burada on iki bin beş yüz T L alan emekliler hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ben burada beş yüz lira emekli, beş bin lira emekli alsam da yetmez.
on iki bin beş yüz T L alanlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
on iki bin beş lira yirmi beş bin lira alsa diye yetmez. Yetmeyecek yani bunu herkes de biliyor. Siz de biliyorsunuz, ben de biliyorum.
Emeklinin yüzü gülecek.
Ne kadar pahalı. Burada ben bir, bir balık yedim bin lira.
Emeklinin yüzü gülecek mi peki sizce?
İnşallah gülecek, bekliyoruz.
Umutlu musunuz?
Vallahi pek ümitli değilim ama inşallah olur.
Teşekkür ettik yorumunuz için. Sağ olun. Vatandaşın gündeminde ne var?
Vatandaş durumu perişan yani.
Belli bir kesimde diyor ki madem bu kadar kötüyüz, her yer dolu, restoranlar dolu, nasıl perişanlık bu?
Herkesin demek durumu iyi, geliri var, restoranta gidiyor. Ben gidemiyorum.
Durumu olanlar gidiyor diyor.
Evet, öyle aynen. Şimdi sen paran olmasa nasıl gideceksin restoranta? Adam yiy iç, hesap edeceksin. Nereden ödeyeceksin? Parası olan gidiyor.
Size şunu da sormak istiyorum. yüz bin T L kredi kartı limiti olanlar yedi yüz elli T L vergi ödeyecek. Görmüşsünüzdür belki haberlerde. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Allah bilmem, o kendi düşünecek onu. yüz bin lira çekerse onu kendisi yorgun.
yüz bin T L bir para mı sizce? Şu an hani vatandaş diyor ki yüz bin lira aslında bir çocuğun dershane masrafı yıllık.
Ben bir başkasının parasına gidip başka bir iş yapamam ki. Yiyip içemem ki. Ben senin paranı nasıl yiyeyim içeyim, nasıl ödeyeceğim sana? Ona göre yorganını bacağını uzatacaksın.
Teşekkür ettik yorumunuz için. Vatandaşın gündeminde ne var diye soruyorum.
Sizce ne var şu anda?
Ben kendi fikrimi söyleyeyim. yedi yüz elli T L vergi ödenmesi var. Bir hayli konuşuluyor. Vatandaşlar niye ödüyoruz, niye ödeyelim ki diye soruyorlar. Bu benim kendi gündemim. Sizin de gündeminizi merak ediyorum.
Ee, siz geçinebiliyor musunuz?
Asla. Geçiniyorum desem yalan söylerim.
Değil mi? Biz nasıl geçineceğiz? Bir de çalışanız biliyor musunuz yani? Kolumuzla çalış, çalışıyoruz. Çalışsak tokuz, çalışmasak açız. Doğru değil mi? Onun için hayat çok zor ya. Valla geçinmek çok zor yani. Üç tane öğrenci okutuyorsun, geçinemiyorsun yani. Bir de kirada ol- olduğunu düşün. Nasıl, neyle geçineceksin ki? Nasıl yapacaksın ki?
Diyorlar ki bir ailede tek kişi çalışmıyorlar. Ne düşünüyorsunuz bu cümle hakkında?
Ben şu an ben şu an tek tek çalışıyorum. Şu an tek çalışıyorum. Üç tane öğrenciye bakıyorum. Nasıl geçineceğiz?
Allah yardımcın olsun abi.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Peki şunu merak ediyorum. Yıl sonu geliyor. Asgari ücret ne kadar olur?
Asgari ücret yirmi olur ya.
yirmi.
Öyle diye yeter yetmez.
Yeterli mi yirmi peki?
Sizce yeterli mi?
Bence yeterli değil. Size merak ediyorum.
Değil. Ben diyorum taş patlasa yirmi yani. yirminin üstü olmaz. Ben teşekkür ederim.
Gündeminizi merak ediyoruz. Sizin gündeminizde eğitim mi var, ekonomi mi var, vergiler mi var?
Gündemimiz eğitim. Öğretmenim, çocuklarla uğraşıyorum.
Hocam şunu merak ediyorum. Öğrencilerle ilgili hep şu söyleniyor. Nerede kaldı o eski nesil? Hep yeni neslin çok kötü olduğundan bahsediyorlar, saygısız olduğundan bahsediyorlar. Nasıl değerlendiriyorsunuz bunu?
Yo, yani o her zaman o var yani hani seksende doksanda her zaman eski nesil yeni nesil her zaman beğenmemiştir de. Yalnız cep telefonlarının ve medyanın şeyi var. Çok meşgul olmanın, zihinler böyle dolu gibi. Öyle bir olumsuzluk şey yapıyoruz, görüyoruz çocuklarda ama yine de genelde iyi yani.
Eğitim sistemini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani eğitim sistemi tabii yapılacak çok şey var. Çok şey yaptılar ama çok eksikler var. Yapılacak çok şey var.
Gençler merhaba.
Merhaba.
Gündeminizde ne var diye soruyoruz.
Hocam ben sabah kalkıyorum, anladın mı? İşime gücüme gidiyorum Beşiktaş'a. Çalışıyoruz, ekmeğimize bakıyoruz, anladın mı abla? Hani hayatım.
Abla devir öyle bir devir ki abla. Bu çocuğun düşünceleri bile abla bir parça ekmek oldu artık. Yemin ederim abla sana. Sabah bu çocuk onda kalkıyor abla. Abi bu saatte geliyoruz işte abla. Bu çocuk bunu düşünmemesi lazım. Okuması lazım abla.
Senin de okuman lazım.
Ben oku ben benim okumam lazım ama benim bir tane çocuğum var abla. Ben evliyim.
Sen kaç yaşındasın?
Ben romanım abla.
Kaç yaşındasın?
Bizi erken evlendiriyorlar. on yedi yaşındayım ben.
on yedi yaşındasın, bir çocuğun var.
Bizi erken evlendiriyorlar abla. Çünkü hani bir sahip olalım diye, bir şey olalım diye. Ben ne yapayım abla? Bileklikten ben nasıl çıkartayım bezimi, mamasını nasıl çıkartayım abla? Yapamam, imkansız bu.
Peki merak ediyorum. Beni yanlış anlama, yargılama.
Tamam.
Elini ayağını tutuyor. Niye normal bir işte çalışmak yerine böyle riskli bir işte çalışıyorsun?
Eyvallah abla.
Bugün üç yüz lira kazanırsın. Belki yarın hiç kazanamazsın. Ama düzgün bir işte çalışsan, sigortan olsa, güzel bir maaşın olsa güzel olmaz mı?
Şimdi Şimdi şöyle bir şey var abla. Biz aylıkta çalışsak abla bize yetmez abla. Bize günlük para lazım abla. Biz günlük yapalım ki bir buçuk iki milyar evimize getirelim. Biz yapıyoruz Allah'a şükür abla. Ayıptır söyleyeyim.
Geliyor mu bunlardan bin iki yüz?
Geliyor abla ya, Allah'a şükür geliyor abla. En önemli olan dil abla zaten. sekiz yaşımdan beri çalışıyorum abla ben. Burada mendil sattım, kalem sattım, peçete sattım, ayıptır söylemesi. Böyle geçiyoruz. Aylık çalışsak vallahi yapamayız abla. Anladın, aç kalırız abla.
Çocuğum var dedin.
Var abla çocuğuma.
Ee, çocuğunun hayatının senin gençliğin gibi olmasını ister misin?
Yok hiç, hiç istemem abla. Ben annemi bile çalıştırmıyorum abla. Çalıştırmam da abla zaten. Hani aç kalalım, susuz kalalım çalıştırmam abla. Ben tabi abla.
Muhtaç kalmasın.
Ben annemi öyle görmek istemem abla çalışmasını.
Sen ne düşünüyorsun? Kaç yaşındasın?
on dört abla.
on dört yaşındasın. Okula gitmiyorsun.
beşte bıraktım abi okulu.
Hayat, hayat böyle abla.
Diyecek bir şeyimiz yok yani.
Herkese sesleniyorum abla buradan. Bizi görün lütfen abla.
Var mı demek istediğin bir şey?
Canınız sağ ol abla.
Teşekkür ediyorum.
İyi
Bir şey değil.
Kolay gelsin.
günler abla.
Yayınla abla bunu.
Yayınlayacağım tabii. <laughs> Vatandaşın gündeminde ne var diye soruyorum.
Valla vatandaşın gündeminde biliyorsunuz biz pek siyaseti takip etmeyen bir toplumuz, araştırmayan, sorgulamayan. Hayatın bir kesimi çok zengin yaşarken bir kesimi fakirlik içinde geçinemiyorlar. Biraz ev sahipleri çok acımasız davranıyor kiracılarına karşı. Yani hiç beğenmediğiniz bir eve bile on beş yirmi binden aşağı yok. E, Türkiye'nin durumu belli. Yıllardır insanlar çalışıp bu ülkeye hizmet eden insanlar maalesef bugün on iki bin beş yüz maaş alanlar var, emekli maaşı alanlar var. Asgari ücret desen ona yetmiyor. E, kiralar olmuş en az yirmi otuz bin. Bu vatandaş nereden alıp nereye versin? Herkes şaşırmış durumda. Hiç kimsenin, bütün siyasetçilerin sadece kendi çıkarlarına çalıştığını, vatandaşını düşündüğüne inanmıyorum. Hepsi aynı kafada. Bu kadar.
Muhalefeti nasıl değerlendiriyorsunuz? Geçtiğimiz günlerde Özgür Özel asgari ücretin yirmi beş bin T L olması gerektiğini düşünüyorum dedi. Bir hayli de tepki aldı. yirmi beş bin T L şu an bir vatandaşa da yetmez olarak tepki aldı. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya şöyle bir şey, yirmi beş bin olsun fakat enflasyonu düşürsünler. Yani ne kira artışı olsun, ne maaşlara zam olsun. Yani herkesin geçinebileceği, hayatını idam ettireceği şekilde olsun. yirmi beş bin de bugün yetmeyebilir ama normal bir vatandaş eğer ev sahipleri on lira on beş lira olursa yirmi beş binle hali hali geçer. Ekonominin çok güçlenmesi lazım. Muhalefetin sadece söylemle değil, icraata geçip yapması lazım.
Ya muhalefet de şu an zeytin hasadı yapıyor gördüğüm haberlerde.
Evet, bununla gurur duyuyoruz ama bu yeterli olmuyor.
Onlardan da çok umudumuz yok.
Bir kere artık muhalefetin ve diğer partilerin artık sınırlarımızı kapatıp daha fazla göç almasını önlenmeli. Yani bu kadar insan, bu kadar hiçbir şey yetmez. Evler desen yetmez, kiralar desen yetmez, maaşlar desen yetmez, hiçbir şey yetmez. Artık sınırların bir şekilde mülteci olsun veya sığınmacılara kapatılması lazım. A K P'nin özellikle bunu yapmasını ve diğer partilerin de buna katılmasını canı gönülden istiyorum.
Umarım dediğiniz olur diyelim, ne diyelim yani.
Tamam, teşekkürler.
Teşekkür
Ben teşekkür ederim.
Şimdi gideceğim belediyenin verdiği ucuz yemeğe gidip yiyeceğim.
Ne kadar o yemek?
Üç çeşit yemek kırk liraya.
kırk liraya yiyorsun.
Evet, evet. Günde belki beş yüz bin insan kuyruğa giriyor o yemeği yemek için.
Siz de o kuyruktasınız.
Yazık değil mi? Bir de bizim kadınlarımız her zaman ikinci sınıf muamelesi yapılıyor.
Hep iktidarı eleştiriyoruz da muhalefet var mı bu ülkede?
Yok, ben az önce onu da
Bir de bir de araştırma yapmamız lazım. Hep mikrofonu tuttum açız, şunu bunu diyen var. He, tabii tabii tabii. He he aç açlar açız diye de açlıktan bir gün
Bakın şu anda kırk liraya bir
Tane tane.
geberirsiniz. Bir saniye.
saniye, bir saniye. Şu anda kırk liraya insanlar karnını doyurmak için saatlerce, bir saniye, saatlerce,
Peki peki var mı bildiğin birisi var mı bu düzeltecek?
Gel yemek kuyruğunu gör.
saatlerce, saatlerce yemek
Gel yemek kuyruğunu gör.
Düzelt, düzeltebilecek var mı?
kuyruğundalar.
Bildiğin varsa oraya verelim oyu.
Siz kimi
AK Parti
Kim var?
düşünüyorsunuz? Siz kime veriyorsunuz?
Muhalefet var mı? Önce onu. He?
Siz kimi düşünüyorsunuz?
Var mı? İşte onu söyle.
Hayır, sizin var mı?
bir öncelikle şu e, öfkelerimizi, sinirlerimizi atalım.
Bak bir saniye. Şu, az bir
Tamam.
Siz sağ, siz sol hiç fark etmez.
saniye durun. Bir şey söyleyeyim.
Peki.
Tane tane.
Muhalefet var mı?
Muhalefet bence yok. Ben yorumu yapabilirim.
İktidar, iktidar kadar muhalefet önemli. Muhalefet muhalefetliğini yapsa, muhalefetin vazifesi nedir? Muhalefet der ki gelin böyle iktidarla böyle bu şey. Bu ne yapmış? Adamı indirelim, bunu kovalım gitsin, bu gel, gelmesin. Böyle böyle siyaset olmaz ki ya. Siyaset bu ülke ülke olalı Türkiye Cumhuriyeti böyle bir bolluğu, böyle bir varlığı, böyle bir saltanatı, böyle bir şeyi.
Nasıl siyaset olacak? Abi sen kendini kandırıyorsun.
Bir saniye durur musun? Yaşamamış. Sen kendi sen kendi kendini kandırmaya devam et. Beni kandıramazsın. Biz eskileri çekiyoruz.
Bolluk dediniz.
Bu ülkeyi satanları, Musul'u, Kerkük'ü satanların şeyini çekiyoruz. yedi yüz seksen bin kilometre kareydi.
Kim sen?
Halen yedi yüz seksen. Bu ülkede bir şey satılmadı. Kimse sırtına vurmadı. Bu so, bu bolluğu bir saniye.
Şeker nerede?
Bir evde beş kişi var. Beşinin de arabası var. Bir evde dört.
Niye yalan söylüyorsunuz?
Senin var mı?
Hayır hayır.
Niye yalan söylüyorsunuz?
Hayır ben yok.
Senin araban var mı?
E demek
E, nerede beş kişinin arabası var?
Niye biz fakir bırakıldık? Neden fabrikaların sahipleri Yahudi, Ermeni, şu bu? Neden Türkler?
Şeker fabrikaları nerede?
Az bir saniye dur. Bir saniye ağzına ondan bundan duyun.
Bağırma, bağırma, sakin, sakin, sakin.
Bırak sakin. Ondan bundan kaptığınızı burada konuşmayın. Bir şey, bir saniye.
siz de öyle konuşuyorsunuz vallahi. Yanlış anlamayın beni.
Hayır hayır.
Siz de ezbere konuşuyorsunuz.
Şimdi bir Bir fabrikanın sahibi ya Yahudidir ya Ermenidir ya bilmem. Hiçbir tane Türkler, Müslümanlar hep ya kapıcı ya bekçi ya şey. Neden düzelemedik?
Niye Türkleri bu kadar aşağılıyoruz?
Hep biz okutulmadık. Bir ilkokulda İlkokulda niye öğrettiniz bize?
Evet okuduk yani.
Ali koş, koş Ali koş. Bunları öğrettiniz bize. He, fazla bir şey öğretmeyin bunların kafası. Ama şimdi kafamız çalışıyor. Adam bizi uyar, uyardı ya, uyardı ya, hepiniz saldırın ona. Allah bir gün belanızı verir. Allah bir gün belanızı verir.